Merhaba çocuklar. İyisiniz sanıyorum. Dersimize yine başlayalım. Gün, hafta, yıl, mevsimlerle ilgili soru çözümü yapacağım size. Şimdi bir tane soru yazdım. Bu kitaplarınızda değil, Temel Dersler diye bir kitap var. Oradan yapıyorum size. Bu tür sorularla sınavlarda olsun veya bir başka yerde karşılaşabilirsiniz diye yapıyorum. Saat günde kaç kez 3'ü gösterir? Burada da seçenekler var. 2, 3, 4. Saat günde kaç kez 3'ü gösterir? Kaç kez 3'ü gösterir? Bir, gece 12'den sonra sabaha karşı, yani tam gece saat 3 olur. 1 oldu. Bir de öğleyin 3 olur. 2 kez demek ki. Demek ki 2 kez gösterilmiş. Bu soruyu geçtik. Haftanın, bu soruları yazıyorum çünkü söylersem şey olur. Üçüncü günü, haftanın üçüncü günü ile beşinci günü arasında çok beğendim bu soruyu. Hangi gün vardır? Bunların da seçenekleri var. Bu seçeneklerini yazıyorum. A, B, C. Perşembe demiş seçenekte. Çarşamba. Bir de salı. Şimdi haftanın üçüncü günü diyor. Hafta zaten pazartesiyle başlıyor değil mi? Pazartesi. Bu birinci gün. İkinci gün salı. Üçüncü gün çarşamba. Dördüncü günü perşembe. Perşembe diyorum. Şöyle kısaltılmış. Cuma beşinci günü. Altıncı günü cumartesi. Yedinci günü de pazar. Şimdi çocuklarım diyor ki soruya dönüyoruz. Üçüncü günü ile haftanın üçüncü günü şu gün ile beşinci günü de şu. Beşinci günü arasında hangi gün var? Bakın böyle yaparsak çok kolay. Al size A seçeneği doğru. Perşembe günü var. Üçüncü günü çarşamba, beşinci günü cuma, aradaki gün perşembedir. Bunları sildim. Hemen çabuk siliyorum. Zamanımız önemli.
Siz matematiği çok sevdiğinizi biliyorum. Matematik hayatın kendisidir. Matematik olmadan hiçbir şey olmaz. Ama Türkçe çok önemli. Türkçeyi çok iyi okursak, anlarsak matematikteki problemleri anlamada hiç sorun çekmeyiz. Önce Türkçe ama matematiği de seveceğiz. Çünkü matematiği seversek hayatımız kolaylaşır. Her şey matematik. Evet, geçelim tekrar bir soruya. Yine bu soru benim kitabımdan. Bütün Dersler diye bir kitap. Bakın, Temel Dersler diye bir kitap. Bu sizde yok. Soru bankası var aynı zamanda. Şimdi şunu yaptık, şunu yaptık. Evet. Yılın 9. ayı ile 11. ayı. Biraz evvelkine benziyor. O haftaydı. Bu haftadaki günlerde. Bu da ayla ilgili. Arasında hangi kısaltma yaptım burada? Ay vardır. Yine burada seçenekler var. Eylül, Ekim, Kasım demiş C'de de. Şimdi sayalım. Yazmaya gerek yok. 9. aya gelelim. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Ha, 9. ay Eylül'müş. 9. ay neymiş? Eylül'müş. Eylül. 10 Ekim. 11 Kasım. Bu da Kasım'mış. Bununla bunun arasında ne var? Ekim var değil mi? Ekim ayı var. O halde hangi seçenek? B seçeneği. Bunu böyle yaparsak doğru yaparız. Akıldan yapmaya çalışırsak ben bile yanlış yapabilirim. Çünkü sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs 12 ay sayabiliriz parmaklarımızla. Geçelim, bir tane daha sorum var. Evet, çok güzel bu da. Akrep 7 ile 8 arasında virgül yelkovan altının kesme işareti üzerindeyken saat kaçı gösterir? Saat kaçı gösterir? Soru işareti. A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği. A seçeneğinde diyor ki saat 7'yi gösterir. B'de diyor ki 8'i gösterir. C'de de 7.30'u gösterir diyor. Bakalım hangisi doğru. Şimdi sorumuza dönelim. Akrep 7 ile 8 arasında. Burada bir saat çiziyorum. Şöyle hemen 12, 3, 9, 6. Kolay yönden böyle çiziliyor. 4, 5, 7, 8, 10, 11. Burada da akrep yelkovanı yapacağız. Şimdi diyor ki akrep 7 ile 8 arasında. 7 ile 8 arasında küçük kol akreptir. 7 ile 8 arasında. Yelkovan altının üzerindeyken, yelkovan da altının üzerindeyken saat kaçı gösterir? Bu geçmişi düşüneceğiz. 7.30. Görüyor musun? 8.30 olsa 8 ile 9 arasında olur. 7.30. Yani 7'yi 30 dakika geçmiş. 7.30. Evet. Bunu da burada bitirdik. Geçelim. Şimdi kazanımımız paralarımıza gelelim. Gene. Bundan sonra yeni konulara geçeceğim. Yeni konular da keyifli konular. Evet. Kazanımımız nedir? Para. Paralarımız. 2-3 tane buradan da çözeceğim soru size. Mucit Matematiğin 180. sayfasını açıyorsunuz. Mucit Matematiğin 180. Ben de açıyorum. Siz de açıyorsunuz. 180.
Sayfası. 180 şurası. Evet. 180. sayfada 3 tane problem soru çözeceğim size. Şimdi diyor ki burada en küçük kağıt para ile en büyük madeni paranın toplamı kaç liradır? Lira eder, lira eder diyor. Lira eder. Şimdi burada gene seçenekler vermiş. A'da 5 demiş. Gördüğünüz gibi siz de kitabı elinizde görüyorsunuz. C'de 11 demiş. B 6 demiş. En küçük kağıt paramız nedir? 5 liradır değil mi? En küçük kağıt paramız 5 liradır. Bundan önceki dersimizde size paraları, eski paraları, yeni paraları, her şeyi göstermiştim. Kağıt paramız en küçük 5 lira. En büyük madeni paramız da nedir? 1 lira. 5 lira. 1 lira daha kaç lira eder? 6 lira eder. O halde hangi seçenek? B seçeneği. Anladık herhalde, bunu çok kolay. Benden önce yaptığınız siz biliyorum. 4 adet 4, başka bir soru çözümüne geçiyorum. 4 adet 50 kuruşu, bu ikinci soru, 12 liraya tamamlamak için kaç liraya ihtiyaç vardır? Liraya ihtiyaç vardır. Şimdi 4 adet, bunların da seçeneği var. A 6 demiş, B 8 demiş, C de 10 demiş. Bakalım hangisi doğru? 4 adet 50 kuruş. Şimdi 50 kuruş, 50 kuruş daha şöyle yapalım. 50, 50 daha 100, 50 daha 150, 50 daha 200. Bu kaç kuruş? 200 kuruş. 4 adet 50 kuruş. 200 kuruş eder.
12 liraya hesaplamak için, tamamlamak için 200 kuruş kaç liradır? 2 liradır. TL yazar zaman lira okuruz. 2 liradır. Peki 12'den de 2'yi çıkarırsak ne olur? 10 lira. Demek ki bizim 10 liramız daha olursa 12 liramız olmuş oluyor. O halde C seçeneği doğru. Anladık? Evet, son bir kez daha. Metresi 5. soru. Metresi 50 kuruş olan kurdelenin 4 metresi kaç liradır? Evet. Bunda da yine seçenekler var. 2, 3, 4. Şimdi metresi 50 kuruşmuş. 4 metresi kaç lira? 50 kuruş 1 metresi. 2 metresi 100 kuruş. 3 metresi 150 kuruş. 4 metresi 200 kuruş. Demek ki 200 kuruş ediyor 4 kuruş. 4 metresi. 200 kuruşta ne eder? 2 lira eder. Hangi seçenek doğruymuş? A seçeneği doğruymuş. Hemen sildim ve şimdi şunları hemen siliyorum. Anlamadıklarınız varsa yine anlatırız. Sorun yapmayın. Önünüze paraları alırsanız daha kolay olur. Önünüze bozuk paraları versin anneniz babanız. Bütün paraları da versin. İşte onlarla hesap yapın. O en kolayı. Paraları anlamak kolay. Evet. Benim yine uygun matematikten paralarla ilgili, sizde yok bu kitap. Bende var. Buradan size ilginç sorular yönelteceğim.
Kerem'in, Kerem ismini de çok severim. Kerem'in 4 tane 25 kuruşu, 4 tane 25 kuruşu vardır. Vardır nokta. Parasına kaç lira daha eklerse 4 lirası olur. Soru işareti. Bunu da yine 1, 2, 3 diye seçeneklerinde bunları almış. Şimdi Kerem'in 4 tane 25 kuruşu var. 25 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş eder. Bir daha 25 kuruş, 75 kuruş eder. Bir daha 25 kuruş 1 lira eder. Yani 100 kuruş eder. Kaç lira? Yani 4 tane 25 kuruş kaç liraymış? 100 kuruş. 100 kuruş da 1 lira eder. O halde 4 lira olması için parası kaç lira daha eklerse diyor. 4 liraya 4 liradan 1 lira çıkarırsak ne olur? 3 lira eklerse parası 4 lira olur. C seçeneği doğru. Geldik. Bu sayfada 2 tane diye hesaplamışız. Evet. Soruları. Ayça kumbarasındaki 26 liranın 26 liranın 19, şurasını şöyle silelim. 19 lirasını harcıyor. Harcıyor. Evet, Ayça kumbarasındaki 26 liranın 19 lirasını harcıyor. Daha sonra 2 lira daha harcarsa kaç lirası kalır? A, B, C, 3, 5, 7 diye yapmış. Şimdi 26 liranın 19 lirasını harcıyor. 26'dan 19'u çıkarırsak 6'dan 9 çıkmaz. 16'dan burada da 1 kalır. Onlar basamağından 1 onluk alırız. 16'dan 9 çıktı. Ne kaldı? 7 kaldı. 16'dan 9 çıktı. 7 kaldı. Burası da 0. Daha sonra bu 7 lira kalıyor ya. 2 lira daha harcıyor. O zaman ne oluyor? 5 lirası kalıyor. 5 lirası kalır. Hangi seçenek doğru? Tabii ki B seçeneği doğru. Evet çocuklarım, şimdilik bu kadar.